Kızım çok nazik. Oy, toplayayım burayı o zaman.
Selam. Bugün akşam için çekiyoruz. Videomuza geçelim.
Sizlerle beraber akşam rutini çekiyoruz.
Hiroş'um da çekiyor.
Hadi o zaman videomuza hemen geçelim ki şimdiden sıkılmayalım. Yani eğlencemiz olsun birazcık.
Arkadaşlar birazdan duş alacağız. Onu da çekerim. Arkadaşlar şu anda Hiralarda olduğum için kendi yatağım burada yok. Bu yüzden küçük bir yatakta yatacağım. Yatağı da sizlere göstereceğim. Burada yatacağım çünkü arkadaşlar kuzenimde olduğum için yani başka yatak yerim yok. Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Evet hayır dememe challenge. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Terlik giyecektim, vazgeçtim çünkü kuzenimde çok fazla terlik yok bana göre. Tudişim de yatacak. Ama ben yatınca her zaman yüzümü yaladığı için rahat uyuyamıyorum.
Dişimizi fırçalayacağız.
Şimdi duş alacağız.
Anne, dişimi fırçalayabilir miyim?
Duş alacağız. Arkadaşlar Hira'nın terlikleri ayağına sığmıyormuş.
Ayağıma sığmıyor. Ayağım
O da video çekiyor. Ama tabii ki de duşta çekemeyiz yani.
diş.
Duşta çekerse ayıp olur.
Çünkü bu dökülür falan yere sonra dökülüyor.
Rezil oldum. Arkadaşlar şimdi üstümü çıkaracağım duşa gireceğim için. Arkadaşlar üstümü çıkardım. Şimdi duşa doğru ilerliyorum.
Kızlar. Şeyi astım.
Duş aldık. Şimdi de dişlerimizi falan fırçalayacağız. Hira fırçalıyor bile. Benim diş fırçam yanımda olmadığı için fırçalayamayacağım.
Oh, kim bilir nasıl rahat.
Ölmek.
Arkadaşlar bu arada burada Hira da çekiyor.
Evet arkadaşlar, şaka yaptım. Bunlar benim.
Arkadaşlar bu şekilde giyindim. Böyle. Üstümdeki şu şekilde. İşte böyle saçımı kurutmaya çalıştım aslında. Kurutamadım tam olarak. Ama en azından çalıştım. Bu şekilde oldu. Her neyse, size çok önemli bir şey göstermem lazım. Arkadaşlar biz böyle bir tane ismi nedir bilmiyorum. Böyle bir şey bulduk. Ben bunun içine çiçekler dolduracağım. Ve ayrıca <laughs> Hira. Ve ayrıca boyayacağız bunu pastel boyayla. Topladığımız çiçekler var. Arasına yerleştireceğiz böyle. Bunlar falan. Çok güzel bence. Her neyse. O da şu an çekiyor.
Elime yapış yapış bir şey geldi arkadaşlar. Hocam ya.
Bakayım.
Ay, elimde çok iğrenç geldi.
Ay sümük o.
Ay.
Burada duş aldığımız yer işte.
Arkadaşlar.
Ev turu çekmiştim ama yine de göstermek istedim.
Burada
Tudi. Gel kızım. Gel. Gel. Tudi. Tudi'yi arıyorum. Gel. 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 Ben seni yerim.
Gelin bakayım biraz da ben kurutayım.
Arkadaşlar.
Sana kalmış. Şöyle arkanızı dönün.
İkimiz birden konuşacak.
Kızlar evine oynuyorsunuz değil mi Asya?
Arkadaşlar saçımı iyicene kuruttuk. Çünkü bayağı ıslaktı.
saçımı kuruttum. Ama gördüğünüz gibi kurudu. Şu anda ben de yaptım. Şimdi kurutmak zorunda kaldım.
Tudi. Neredesin kızım, gel. Gel. Давай, давай. Маньяк очень красиво. Beni takip etmezse ölür.
Minnoş yüzümü göstereceğim.
Gitti.
Sevebilirsem en kolay
Gel kızım, gel. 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 Gel kızım. Gelmiyor. Anneci.
şey
Hemen videoyu başlatınca nazik bir kız oluyorsun.
yani Merhaba.
Arkadaşlar şimdi yüzüme emoji koyacağım zaten. Ne haber? Ne haber? Ya bu kamera açılınca nazik oluyorsun. Az önce bana ya sana ne? Fotoğraflarına bakıyor. Gösterir misin bize? Röportaj yapıyoruz. Bu ne? İzleyelim bakalım onu.
İzleyelim mi? Hayat korkutmaz beni. Yanımda sen varsın.
<laughs> 3 yaşında falan herhalde. Evet, 3 yaşındayım. Ay 5 yaşındayım. Şimdi 7 yaşında, 2'ye geçecek. 2 mi?
Şuraya oturacağım.
2 saattir bunu izliyoruz şimdi. Tipe bakın.